2026 Honda CR-V incelemesine hoş geldiniz. Bu videoda Honda'nın en popüler SUV modellerinden biri olan yeni CR-V'nin tasarımını, teknik özelliklerini, donanımlarını ve sürüş deneyimini detaylı şekilde konuşuyoruz. Yeni kasa CR-V, daha modern ve güçlü bir görünümle karşımıza çıkıyor. Geniş ön ızgara, keskin LED farlar ve daha kaslı gövde çizgileri araca premium bir hava katıyor. Yan profilde uzatılmış dingil mesafesi hem iç mekan ferahlığını hem de yol tutuşunu olumlu yönde etkiliyor. Arka bölümde yenilenen stop lambaları ve sportif tampon tasarımı dikkat çekiyor. 2026 Honda CR-V, şehir içi kullanımdan uzun yol sürüşlerine kadar her senaryoya uyum sağlayacak şekilde tasarlanmış. İç mekana geçtiğimizde kalite hissinin belirgin şekilde arttığını görüyoruz. Yumuşak dokulu malzemeler, sade ama modern bir kokpit tasarımı ve kullanıcı dostu kontroller sürücüyü hemen içine çekiyor. Geniş multimedya ekranı, dijital gösterge paneli ve kablosuz Apple CarPlay ile Android Auto desteği günlük kullanımda büyük kolaylık sağlıyor. Ön ve arka koltuklarda sunulan geniş diz ve baş mesafesi, aileler için CR-V'yi ideal bir SUV haline getiriyor. Bagaj hacmi de segmentine göre oldukça cömert ve arka koltuklar yatırıldığında büyük eşyalar için geniş bir alan sunuyor. 2026 Honda CR-V motor seçenekleriyle de iddialı geliyor. Bazı pazarlarda sunulan turbo benzinli motor, dengeli performans ve düşük yakıt tüketimiyle öne çıkıyor. Hibrit versiyon ise çevre dostu yapısı ve sessiz sürüş karakteriyle dikkat çekiyor. Elektrik destekli sistem sayesinde şehir içi trafikte yakıt tasarrufu sağlanırken, uzun yolda da yeterli güç sunuluyor. Sürekli değişken otomatik şanzıman sürüşü daha pürüzsüz hale getirirken, dört tekerlekten çekiş seçeneği zorlu yol koşullarında ekstra güven veriyor. Güvenlik tarafında Honda her zamanki gibi çıtayı yüksek tutuyor. Honda Sensing paketi kapsamında çarpışma önleyici fren sistemi, adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı ve kör nokta uyarı sistemi gibi birçok gelişmiş özellik standart ya da opsiyonel olarak sunuluyor. Bu sistemler hem sürücüyü hem de yolcuları korumayı hedefliyor. Sürüş destek teknolojileri sayesinde 2026 Honda CR-V, uzun yolculuklarda daha az yorucu ve daha güvenli bir deneyim sunuyor. Sürüş hissine baktığımızda CR-V'nin konfor odaklı bir karaktere sahip olduğunu söyleyebiliriz. Süspansiyon sistemi bozuk yollarda darbeleri iyi süzüyor ve kabin içine minimum titreşim yansıtıyor.
Direksiyon tepkileri yeterince hassas ve şehir içinde manevra yapmayı kolaylaştırıyor. Yalıtım seviyesi de oldukça başarılı, bu sayede rüzgar ve yol sesi kabin içine çok az giriyor. Tüm bu özellikler CR-V'yi hem günlük kullanım hem de aile seyahatleri için ideal bir seçenek haline getiriyor. 2026 Honda CR-V, modern tasarımı, zengin donanımı, verimli motor seçenekleri ve yüksek güvenlik seviyesiyle segmentinde güçlü bir konumda yer alıyor. Eğer güvenilir, konforlu ve teknolojik bir SUV arıyorsanız, bu model kesinlikle listenizde olmalı. Videomuzu beğendiyseniz ve bu tarz detaylı otomobil incelemeleri izlemek istiyorsanız Ahsans Garage kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlarda görüşlerinizi paylaşmayı ve bir sonraki videoda görüşmek üzere bizi takip etmeyi ihmal etmeyin. Donanım seviyelerine baktığımızda CR-V'nin farklı kullanıcı ihtiyaçlarına hitap ettiğini görüyoruz. Giriş paketinde bile oldukça tatmin edici özellikler sunulurken, üst donanımlarda panoramik cam tavan, deri koltuklar, elektrikli bagaj kapağı ve gelişmiş ses sistemi gibi premium detaylar yer alıyor. Isıtmalı koltuklar ve çift bölgeli otomatik klima özellikle soğuk ve sıcak hava koşullarında konforu artırıyor. Arka koltuk yolcuları için sunulan havalandırma kanalları ve USB girişleri uzun yolculukları daha keyifli hale getiriyor. Teknoloji tarafında sürüş modları sayesinde aracın karakteri kolayca değiştirilebiliyor. Eco modu yakıt tüketimini minimize etmeyi hedeflerken, Sport modu daha canlı gaz tepkileri sunuyor. Normal mod ise günlük kullanım için ideal dengeyi sağlıyor. Bu esneklik CR-V'yi farklı sürüş tarzlarına sahip kullanıcılar için cazip kılıyor. Ayrıca gelişmiş navigasyon sistemi ve gerçek zamanlı trafik bilgileri şehir içi kullanımı daha stressiz hale getiriyor. Yakıt tüketimi konusunda Honda'nın verimlilik odaklı yaklaşımı dikkat çekiyor. Özellikle hibrit versiyon şehir içi dur-kalk trafikte oldukça düşük tüketim değerleri sunuyor. Bu da hem bütçe dostu hem de çevreye duyarlı bir kullanım anlamına geliyor. Uzun vadede bakım maliyetlerinin makul seviyede olması da CR-V'nin tercih edilme nedenleri arasında yer alıyor. Honda'nın dayanıklılık konusundaki ünü bu modelde de kendini hissettiriyor. Rakipleriyle karşılaştırıldığında 2026 Honda CR-V, sunduğu genel paketle dengeli bir profil çiziyor. Ne aşırı sportif ne de fazla sade bir karaktere sahip. Bu denge birçok kullanıcı için büyük bir avantaj. Aileler, genç sürücüler ve konfor arayanlar bu modelde ortak bir noktada buluşabiliyor. Ayrıca ikinci el değerinin güçlü olması da uzun vadeli yatırım düşünenler için önemli bir artı sağlıyor. Sonuç olarak 2026 Honda CR-V, günlük hayatın her alanına uyum sağlayabilen, güven veren